Evet e, Ferdi, son kasetten ne haber? Ne zaman çıkıyor?
Son kaseti sekiz Haziran'da.
Yani ateşi olan bir delikanlı var ise.
sekiz Haziran'da. sekiz Haziran'da e, neler var?
Olacak.
Yeni çalışmalar nedir?
Bak bak görüyorsun değil mi? Bak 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 çakmaklar yanıyor.
Sayın, Sayın
<laughs> Elim yanacaktı.
Şemsi Belli'nin bir şiirinden yola çıkarak bir parça yaptım bir defa. Emmoğlu diye bir parçasını. Böyle bir çalışma yaptım yani.
Peki hazır sazlarımız da buradayken onu şöyle bize biraz mırıldanır mısın? Yani sana bir ses verseler, tabii ki provasızsınız.
Olabilir.
Şöyle bir ses verseler. O zaman biz sazlarımızı alalım buraya. Ben stüdyo yönetmeni arkadaşımdan rica ses alışverişinde için pazarlık edilecek. Dört ses, beş ses, iki ses aşağı.
Bir kuplesini okuyayım değil mi? Yani, yani evet.
Ha, bir bukle.
<laughs> Şimdi arkadaşlar da bilmiyorlar şimdi.
<laughs> Bir bukle. Tabii tabii provasız. Yani biz o hoşgörüyü baştan zaten şey yapıyoruz.
Mi minör bir, muayyer, mi minör, bir demli falan. Bu kadeh senin şerefine emmoğlu, o türküyü bir daha çal, gene çal. Karşı dağı duman oldu, pus oldu. Garip ömrüm yar yolunda kısaldı. Sazına vuran eline kurban, Allah'ına kurban emmoğlu. Ben de bu dağların nesine geldim, meleşir kuzular sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldim, geldim emmoğlu. Ben de bu dağların nesine geldim, meleşir kuzular sesine geldim. Bir gelin ölmüş de yasına geldim, geldim emmoğlu. Böyle bir şey.
Gayet.